Selam millet, ben Zayne. Bugün sizlerle beraber Undertale e, dokuzuncu yıl oyunu oynayacağız. Baktım güzele benziyor oyun. Böyle havalı müzikleri falan var. Dedim ben de videosunu çekeyim. Hop. Hop. Bunun ben şey diye biliyorum. Önce müziği yapıldı. Ondan sonra animasyonu yapıldı. Sonra da bu diyebiliyorum. Çünkü ben müziğini görmüştüm. Animasyonda takip ettiğim bir kanal yapmıştı. Yani oyunda çıktı. Herhalde öyle oldu. Tamam. C ile can alacakmışız. Nedense ses çok fazlaymış gibi geliyor. Neyse. Hop. Biraz karmaşık. Aynen. Ruh mekaniği birazcık garibime gitti ya. Sanki şey gibi. Oh dur, fullemiyor lan canım. Hayır. Aa! Hasar alınca karakter sallanıyor. Yapamıyorum. Bam. Çok iyi. Aynen devam. Bir saniye. Oh. Az çok hatırlıyorum. Yani o kadar çok umurumda da değil arkadaşlar. Nasıl düştüğümü oyunu unuttuğum için pek hatırlamıyorum kanka. Tabii ki de hayır. Burada şey mi atacak?
Hı. Evet. Sans üzülüyorum bak. Niye şansın yok senin? Allah. Hı, dur. Canım yok. Ah be. Ucundan. Neyse. Hop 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 hop. Sakin. Arkadaşlar bu sefer daha fazla canım var. O yüzden rahat dayanırım. İnşallah. O dur. Tanıdık geliyor bu sahne. Canım ne kadar? Canım kalmadı. Ya kanka. Lan ışınladık. Daha ne kadar devam edecek bu? Hadi. Ah be, ucundan lan. Neyse neyse, tekrar tekrar. Can kalmadı. Oğlum oyun bayağı iyi ya. Efsane. İşte bu be. Ha. Hadi ama dostum. Bunu yapamazsın. Gibi bir şey dedi. Thanks for your playing and engaging. Vay be. Ha. Tamam kanka. Of be. İyi, iyi. Bayağı kolay bir fight'tı ya. Efsane. Kesinlikle oynayın arkadaşlar. Neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay.